Türkiye'nin tahıl ambarı Konya'da çiftçilerin gözdesi haline gelen çerezlik ayçiçeği üretimi hızla artıyor. 2022'de 40 bin ton olan üretim bu yıl 100 bin tonu aşarak rekor seviyeye ulaştı. Fiyat avantajı ve ihracat potansiyeli üreticiyi çerezlik ayçiçeğine yönlendirdi. Ürün Konya Ovası'nda kabak üretiminin yanına yeni bir alternatif olarak eklendi. Profesör Doktor Süleyman Soylu, tüm tarlalar ayçiçeğine ayrılmamalı, üretimde çeşitlilik korunmalı uyarısında bulundu.
Temel stratejik gıda ürünü değil. Yani dolayısıyla tüketimi sınırlı olan ürünler ve fiyatları bu yıl yüksek olabilir veya yıl içinde ihracat tıkandığı zaman fiyatlar düşebilir. Yani bu bakımdan eğer bu tip üretimler yapıyorlarsa ya sözleşmeli üretim yapsınlar ya da tüm tarlasını bu tip ürünlere ayırmasınlar. Mutlaka farklı ürünleri ürün deseninde yer alsınlar.